Herkese merhaba, İtiraflar Evi kanalına hoş geldiniz. Destek olmak için abone olabilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Bugün kayınpederiyle yasak ilişki yaşamış bir kadının itirafını dinleyeceğiz. Sizin de hikayeniz varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Selamlar, ismim Ayşe, yıllardır içimde biriken bu itiraf, şimdi durumlar farklı ama inanın bana çok kötü zamanlar geçirdim, gecelere ağladım ve intihar bile etmek istedim ama şimdi hayattayım ve tüm olanları unuttum sayılır, artık onları düşünüp kötü olmuyorum. Kayınpederimle yaşadığım yasak ilişkimi sizlere anlatacağım ve o anlar neler yaşadım tüm olanları sizlere dökeceğim. Benim de hatalarım oldu, kabul ediyorum. Yeni evlenmiş gelindim, yapmamalıydım o hataları fakat kocamın böyle bir insan olduğunu bilmiyordum. Daha önce hiç kimse bu itirafımı duymadı. Kayınpederim Mehmet'le yaşadığım ilişkim ortaya çıktıktan sonra hayatım mahvolmuştu. Şimdilerde kendime geliyorum ve ondan olan evladıma bakıyorum. Neyse en baştan itirafımı anlatayım. Umarım dinlersiniz. İsmim dediğim gibi Ayşe. Olaylar olduğu zaman yeni evlenmiştim ve on sekiz yaşındaydım. Ben köyde büyüyen bir kızım, bir haklarım olmadı ve hep ne dedilerse onu yaptım. Zaten on sekizime girer girmez apar topar kimdir nedir demeden evlendirdiler, ne doğru dürüst okul okudum ne de yaşadım, çok saftım, hayatı anlamıyordum bile, kendimde çok güzel bir kızdım, gittiğim insanın da yakışıklı olmasını isterdim. Neyse beni on sekizde köydeki bir adamla evlendirdiler, hiç hoşuma gitmemişti, o çirkin bir erkekti, boyu kısa falan, bana göre değildi. Ama o sıralar bunu kimseye demedim ve karşı gelirsem başıma kötü şeyler gelebilirdi. O yüzden aileme itiraz etmedim. Düğünümüz oldu ve kocama doyamadan askere gitti. Bir hafta birlikte olabildik. Sonra askere gitti ve uzun süre görmeyecektim. Bu benim için zor olacaktı ve bunu anlıyordum. Neyse ben evlendiğim kişinin yani Ali'nin babası ve annesiyle aynı evde kalıyordum. Köy yeri zaten geçiniyorduk öyle, kaynanam felçti ve yataktan kalkamıyordu, hep orada kalıyordu ve ben de ona bakıyordum. Aslında kocamın çok da umrunda değildim, annesine bakması için beni almıştı. Kendisi de çok kaba biriydi, kayınpederim Mehmet de o askerde olduğu dönemler bana iyi davranıyor ve ara sıra gelip saçımı okşuyor ve beni teselli ediyordu. Kendisi çok iyi bir insana benziyordu, fakat onun isteği farklıymış, bunu da zaman içinde öğrendim, beni kullanmak istediğinin farkında değildim, on sekiz yaşındaydım ve henüz aklım buna yetmiyordu, kendisi de genç bir adama benziyordu, o sıralar keşke kocam da onun gibi olsaydı, ona baba diye sesleniyordum. Neyse günler böyle geçiyordu, ben kaynanama bakıyordum ve kendisi çok iyi bir insandı, çok iyi de bir kadındı. Kayınpederim zaten sabah çıkıyor işe gidiyor ve akşam geliyordu, kaynanama da anne Diye sesleniyordum. Annemle evde yalnızdım sizin anlayacağınız. Bir gün banyoda kıyafetleri yıkıyordum ve evde yalnız olduğumu düşündüm ve zaten kayınpederim de akşam gelecekti. Üzerimdekileri çıkarıp ellerime yıkamaya başladım. Üzerimde iç çamaşırlarım vardı ve bunları yıkıyordum. Hemen başka bir şeyler giyerim dedim. Kendimde çok güzel bir kızdım. Her erkeğin hayal edebileceği. Ben banyodayken kapıyı bağlamıştım ve içeri beklemediğim anda kayınpederim Mehmet geldi ve sen burada mıydın dedi. Ben ne diyeceğimi bilmedim, dondum ve yüzüne bakmadan sırtımı ona dönerek evet Mehmet Bey özür dilerim, sen neden geldi, özür dilerim seni böyle gördüğüm için yemek için gelmiştim, belki bir şeyler yapmışsın dedi. Ben çok heyecanlanmıştım ve çok utanıyordum, keşke üzerime bir şeyler giyseydim. Evet baba yemek yaptım, kapıyı kapatır mısın üzerime bir şeyler giyineyim diye. O bana çok güzelsin kızım, utanma, o güzel yüzünü göreyim söyledi.
Yüzüne bana dön dedi ve.
Fakat ben kendimi o an çok kötü hissettim. Bana çok kibar davranmaya başladı fakat banyodan çıkmıyordu ve bana iltifatlar yağdırmaya devam ediyordu. Ben kapıyı kapatmak için yanına geldim. Mehmet Bey ayıp oluyor, kapa kapıyı git bak yanlış bir şeyler olacak, sen git en iyisi üzerime bir şeyler giyineyim dedim. Ama ısrarla bana doğru gelmeye başladı, ellerini her yerime dokunduruyordu ve o an benim de aklım gitti. İşte o an hata yaptığım o an. Oldu, kayınpederimle yasak saklı ilişkim başlamıştı, kendi kayınpederimle birlikte olmuştum, babam dediğim adamla birlikte olmak o an kendimi kaptırsam da günlerle pişmanlık çektim, ama aklım olsaydı keşke olmasaydım, fakat adam bana gözünü dikmişti, koca dediğim adam da askerdeydi, zaten gelseydi de para kazanmak için çok uzak yerlere gidecekti. Kayınpederim işe gitti ve akşam geldiğinde bana karşı soğuk davranmaya başladı, sanki öyle zamanında birlikte olmamış gibi, ben de yakın durmamaya çalıştım, bir şey konuşmuyorduk. Olayın üzerinden iki gün geçti ve akşam benim odama geldi, o an yine korkmaya başladım, kaynanam yan odada yataktaydı ve bağırırsam duyardı ama bir şey yapamazdı. Kocam geldiğinde ona anlatırdı en fazla, kocam da duyarsa ilk önce beni öldürürdü zaten, o yüzden sesimi çıkarmadım, İçeri geldi yanımda oturdu. Hem artık Mehmet Bey'le olanlar olmuştu, bunu kabullenmeliydim. Duyduğunuz zaman belki de şok oluyorsunuz ama ben bunları yaşadım ve çok pişmanım, bana tüm olanlar. Hatamızdı evet ama kocandan daha çok beni hak ediyorsun, o kaba biri ve seni hiçbir zaman mutlu etmeyecek, beni teselli etmeye başladı ve yine sözleriyle beni kandırdı. O günde benim kafamı nasıl karıştırdıysa yine ona kendimi verdim, artık kocam kayınpederim gibiydi, bu olay kocam askerden gelene kadar devam etti. Kayınpederimden hamile kalmıştım ve kocam geldiğinde çocuğun ondan olduğunu kandırmalıydım, geceleri ağlıyordum ve hayatımın çok anlamsız geçtiğinin farkındaydım. Kayınpederim baba Dediğim insan beni kullanıyordu. Kocam askerden gelirse ve bunları duyarsa öldürürdü beni, bıkmıştım ve intihar bile etmek istiyordum ama kendimde o cesareti bulamadım. Ne iyi ki de bulmamışım. Şimdi yaşadığımdan mutluyum ve tüm olanların suçunu ailemde görüyorum. İnsanların hayatını bazen aileleri mahvediyor. Artık sarpa sarmıştı ve çocuğum olmasın diye ilaç falan içiyordum. Kocamın askerden gelmesine çok az bir süre kalmıştı ve bana karşı kayınpederim Mehmet de tavrını değiştirmişti. Seni öldüreceğim falan diye tehdit ediyordu, içip eve geliyordu ve beni döverek zorla istemeden işini yapıyordu. Kaynanamın da bir şeylerden haberi yoktu. Bazı günler üç dört defa zorla beni kullanıyordu. Artık psikolojim mahvolmuştu. Çok korkmaya başlamıştım. Bir şeyler yapmalıydım ve aklıma buralardan gitmek geldi. Param yoktu, nasıl olacaktı işte onu bilmiyordum. Hemen gitmeliydim buralardan, aile evime de gidersem beni orada öldürürlerdi. O yüzden başka bir şehire taşınmalıydım. Tüm her şeyimi hazırladım ve İzmir'e gitmek kararı aldım. Kayınpederim ve kaynanam uyuduğu zaman paraları sakladığı bir yer vardı. Gittim ve tüm parayı alıp çekip gittim. Kocam da askerden gelirse beni öldürürdü. Resmen evliydim fakat boşanmak için de elimden geleni yapmak kararı almıştım. O gelene kadar boşanacaktım fakat yerimi yurdumu belli etmemeliydim. Geldim İzmir'e ve elimdeki paralarla bir şeyler yapmalıydım. Kendimde saçma sapan şeyler yapmamak için tutuyordum. Bir hayat kadını da olabilirdim ya da hayatıma doğru düzgün bir iş bulup devam edecektim. Kocamın da askerden geldiğinde hastalandığı ve ayağında bir sorun oluştuğu haberini almıştım. İnşallah ölürdü, arkamca gelmezdi. Gittim ve bir kirada kalmak için ev aradım. Bir ev buldum ve orada kalmaya başladım. Artık yalnız başıma yaşayacaktım ve kendimi korumalıydım. Mahalledeki insanlarla iyi olmaya başladım ve kendimi hep sıcakkanlı birisi olarak gösterdim. Bu sıralar paralarda kiraya ve yemeğime zorla yetecekti. İki ay gibi süreçte orada kaldım ve ne iyi ki param yetti buna, şansım getirmişti ve komşu kadın güzellik salonuna eleman arıyordu, beni yiyordu ve ona rica ettim ve işe düzeldim.
İnsan olarak görüyordu.
Artık orada çalışıyordum ve tüm günüm kızlarla oluyordu, paramı da kazanıyordum. Karnım şükür toktu ve aç kalmıyordum. Şimdi üzerinden yıllar geçti, olayların komşularım sayesinde kocamdan da ayrıldım ve artık dul bir kadın olarak yaşıyorum. Kayınpederimden olan çocuğum var. Bu hataya ben düştüm, kabul ediyorum fakat artık olanları unutmalıyım ve çocuğum için elimden ne geliyorsa yapmalıydım. Sanırım artık evlenmeyeceğim ve böyle olmak bana iyi hissettiriyor. Yalnız başıma yaşıyorum, çok şükür hayatım o manyaklardan kurtuldu. Artık hayatımı çok iyi bir şekilde yaşıyorum. Bu arada boşandığım zaman mahkemede tüm olayları anlattım ve beni parayı çaldığım için hırsızlıkla suçlamak istediler fakat o paraları çalmak zorunda olduğum için bana bir ceza vermediler ve tecavüzden dolayı kayınpederim hapse gitti.
Çocuğun kayınpederimden olduğu ortaya çıkınca kocam delirmişti orada, artık siz düşünün, ben küçük bir kızdım ve başıma gelmeyen kalmamıştı. Evet, anlatacaklarım bu kadar, tüm başımdan geçenleri sizlere anlattım ve umarım dinlediniz. Sizin başınıza gelmemesi için böyle olayların ve kadınlarımızın hayatının kurtulması için her şeyi yaparım. Eğer böyle durumlar yaşarsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizlerle paylaşmak istedim ve siz de kendi düşüncelerinizi paylaşırsanız sevinirim. Umarım tüm olanları anlamışsınız. Evet arkadaşlar, bir itirafın da sonuna geldik. Bence bu hata kadının, fakat kayınpederi çok ahlaksız biri. O senin kızın gibi ahlaksız adam, Allah seni bildiği gibi yapsın. Zaten suçlusun ve suçunun cezasını çekiyorsun. Böyle bir şey olamaz, dinimizde de yasak böyle şeyler. O senin kızın gibi ve sana haramdır. Allah kahretsin seni, gerçekten rezil bir adamsın, İnsan demek bile sana yakışmıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir itirafın da sonuna geldik. Ayşegül'ün yaptıkları çılgınca ve siz olsanız böyle bir şey yapar mıydınız? Ben yapmazdım. Umarım tüm olanları anlamışsınız. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.